Evet dostlar, merhabalar. Yine arabalı cadde ve sokakları çektiğim bir videoya hoş geldiniz. Umarım beğenirsiniz. Yine faydalı bir içerikle sizlerin karşınıza geçmeyi isterdim ama arabadayım, karşınızda değilim. Neyse, sizler beni dinliyorsunuz zaten genelde. Hem caddeleri de görmek isteyenler az da değil yani. Onlar da görmek istedikleri caddeleri gösteriyorum onlara. Şimdi dostlar, konumuz çalışma vizesi. Aslına bakarsanız Blaue Karte denilen vize tipi de bir tür çalışma vizesi ama Blaue Karte avantajlı bir çalışma vizesi diğer vizelere göre. Ben ama şimdi Blaue Karte'dan yüz milyon kere bahsettiğim için bugün çalışma vizesinden sizlere bahsedeceğim. Muhtemelen eksik bahsedeceğim çünkü ben çalışma vizesiyle gelmedim. Eksiklerim olursa affola, bilenler tamamlasın beni. Ama bildiklerimi bilmeyenler için anlatıyorum şimdi. Dostlar, eğer Blaue Karte alma hakkına sahip değilseniz, neden sahip değilsiniz? Mesela dört yıllık üniversite bitirmemiş olabilirsiniz. Ya da bölümünüzle ilgili bir meslek yapmıyor olabilirsiniz. Yani bitirdiniz diyelim bölümünüzü. Mesleğiniz, yaptığınız meslek başka bir tür bir meslek, deneyiminiz başka bir meslek ve o meslek grubuna ait bir iş teklifi aldınız. O zaman Blaue Kart kapsamında değerlendirilmeyebilirsiniz. Yani atıyorum, nedir durum? Ee, mühendislik fakültesi bitirmemişsinizdir ama mühendis olarak, de, yanlış söyledim, yazılım mühendisi olarak iş buldunuz ya da yazılımcı olarak iş buldunuz ama yazılım mühendisliği ya da bilgisayar mühendisliği gibi bir bölüm bitirmediniz. Ama bir iş teklifi aldınız. Ne olacak? Ama bu yandan da Türkiye'deki deneyiminiz tabii ki var. Yazılım konusunda yazılım yapıyorsunuz. Türkiye'deki işvereniniz sizi, e, sizin yaptığınız iş C V'nizde yazılım olarak gözüküyor bu. O zaman çalışma vizesiyle gelme hakkına sahipsiniz. Eğer elinizde de iş teklifi varsa, Almanya'dan somut bir iş teklifi almışsanız Almanya'daki bir şirketten, buraya gelme hakkına sahipsiniz. Nasıl geleceksiniz? Bu iş teklifiyle beraber yine D tipi, e, vizeye başvuruyorsunuz, çalışma vizesine. Ama çalışma vizelerinin şöyle bir, e, dezavantajı var Blaue Karte'ye göre. Birincisi, beş yıl çalıştıktan sonra ancak Sınırsız oturuma başvurabiliyorsunuz. İkincisi, eşiniz varsa eğer, evliyseniz eşinizin A bir Almanca sertifikası alması gerekiyor sizinle beraber gelmek için. Ya da sizden sonra gelmesi için, aile birleşimi yapmanız için A bir sertifikası alması gerekiyor. Böyle bir durum var çalışma vizelerinde. Blau kartlarda bu gerekmiyor. Yani neden öyle bilmiyorum. Adamlar herhalde Blau kartı verdikten sonra diyor ki zaten yeterince bize vergi ödeyecek, eşini, çoluğunu, çocuğunu da alalım diye <laughs> düşünüyorlar. Anladığım bu şekilde benim. Başka ne gibi avantajı var? Ha, çalışma Blau kartlarda mesela yirmi bir ayda B bir sertifikası, Almanca sertifikası alırsanız, yirmi bir ay mıydı? yirmi dört ay mı? Neyse, Almanca sertifikası alırsanız sınırsız oturumu oturuma hak kazanabiliyorsunuz. Çalışma vizesinde öyle bir şey yok. beş yılı beklemek zorundasınız. beş yıl boyunca minimum Almanya'da çalışacaksınız ki ancak öyle alabiliyorsunuz. Ee, böyle bu şekilde. Evet, kaldığımız yerden devam ediyorum ben. Ufak bir geri dönüşüm malzemesi atma molası verdim. Burası Wertstoffhof, yani geri dönüştürülebilir malzemelerin çöpe atıldığı yer olarak söylüyor. Çöp de değil aslında, geri dönüştürme merkezine götürüldüğü, toplandığı yer olarak geçiyor. Türkiye'de böyle yerler varsa da normal insanlar gidip bir şey attığını sanmıyorum. Burada atılıyor. Neyse, arkadaşlar, çalışma vizesindeki diğer bir dezavantaj olarak sayabileceğimiz şey ise neydi dostlar? Eşlerin durumu. Arkadaşlar, eşler ilk geldiğinde çalışma vizesiyle, mesela A bir ile geldi diyelim eşiniz, aile birleşimiyle, gelir gelmez çalışamıyor diye biliyorum. Ama Blau karttaki eşiniz geldiği zaman, Blau kartlıysanız siz, eşiniz direkt çalışabilir, yani bir iş teklifi aldı diyelim, çalışma hakkına sahip. Hatta ve hatta hemen bir küçük şirket, Unternehmen, Klein Unternehmen deniyor, kurabilir. İş, iş yeri kurup çalışmaya <laughs> başlayabilir. Öyle bir hak tanımışlar yani Blau kartla gelenlerin eşlerine. Ama şey de o kadar kötü değil durumu çalışma vizesiyle gelenlerin. Yani yabancılar dairesine başvurarak, eğer elinde de bir iş teklifi varsa yabancılar dairesine başvurarak çalışma hakkı alabilir bence. Yani bildiğim kadarıyla alınabiliyor. Ama tabii ki vizede ilk geldiğinde öyle bir hak olmuyor diye biliyorum. Yanlışsam beni düzeltin dostlar. Özür diliyorum yanlış söylüyorsam ama bildiğim kadarıyla durum bu şekilde.
Ha ders tavsiye eder misiniz çalışma vizesiyle gelmeyi? Yani durum eğer sizin mesleki deneyiminiz bölümünüzle alakalı değilse ya da iki yıllık bir fakü-, üniversite bitirim, üniversite değil de yüksekokul diyorlar bizde. Yüksekokul bitirdiyseniz ya da ne bileyim lise mezunusunuz ama bir iş teklifi de aldınız, yani alaylısınız anlayacağınız. Başka türlü de Almanya'da gerçekten gelmek istiyorsanız başka seçeneğiniz yok. Gelmelisiniz yani, çalışma vizesiyle de gelebilirsiniz. Almanya'ya gelmek isteyip istememenize bağlı olay. Zaten ben Almanya'nın avantajını, dezavantajını bu kanalda üç yıldır, dört yıldır anlatıyorum sizlere. Karar size kalmış. Ben Almanya süperdir, harikadır, roketlersiniz, uçarsınız demiyorum hiçbir zaman. Ama Türkiye şartlarına bakınca burası genelde daha avantajlı gelecektir size. Birçok konuda durum ortada biliyorsunuz. Dünya ya zaten birisi sadece Avrupa'nın değil, yani Almanya'dan bahsediyorum, dünyanın en gözde ülkelerinden birisi. Diğeri ise Türkiye. Ha, Türkiye de gözde bir ülke. Ya benim için evet gözde bir ülke ama dünyadaki diğer konjonktüre baktığımızda durum o kadar pek iç açıcı değil. Hayırlısı diyelim sizler için. Yolunuz açık olsun. Gelmeyi düşünenler olursa yolları açık olsun, ne diyelim. Çal-, başvurulara başlasınlar. Bu arada Almanca öğrenmeye gayret sarf edin. Almanca çok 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 önemli. Burası tamam göçmenler ülkesi. Evet, İngilizce bir nebzeye kadar çok dışa, çok az da olsa işinizi görür ama I T sektöründe değilseniz Almancasız hiçbir şey yapamazsınız. I T sektöründeyseniz Almancasız idare edebilirsiniz ama Almanca varsa çok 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 daha rahat edersiniz ve çok daha rahat iş bulursunuz. Durum bu şekilde. Kendinize dikkat edin. Şu anda iPhone on iki ile her zamanki gibi gece araba videoları, akşam araba videoları çekmeye devam ediyorum. Canı sıkılanlar izlemeye devam etsin. Bundan bu saatten sonra susuyorum. Görüntü aksın.
Calling me now. I know you, you like this.
Telif yiyeceğim. <laughs> Kapattım.
Ya çok kısa bir bilgi daha vereyim. Şu kavşaklardan geçerken hep ehliyetten kaldığım an aklıma geliyor. İlk pratik sınavdan. Ehliyet de aklıma gelince bir bilgi aklıma geldi. Size de aktarmak istiyorum. Şu anda Türkiye'den Almanya'ya gelenlerin ehliyetleri altı ay değil bir yıl geçerli. Sebebi pandemi. Pandemi dolayısıyla kurslar çok daha yavaş işliyor. Yani ehliyet kursları yavaş işlediği için, süreç de yavaş işlediği için o süreyi arkadaşlar bir yıla çıkarttılar. Yani Türkiye'den geliyorsanız ve Almanya'ya ilk defa adres kaydı için ayak bastıysanız bir yıl boyunca adres kaydından sonra bir yıl boyunca ehliyetiniz, Türk ehliyetiniz Almanya'da geçerli. Bir bilgi daha vereyim. Ehliyet tercümesi gerekiyorsa ki bazı bütün kurslar demeyeyim ama e, bütün kurs, kursta değil de daha doğrusu ehliyet verme merkezleri ya da polisler falan bunu da isteyebilir. E, ehliyetin tercümesi gerekiyorsa A D A S'den değil, yani A D A K'tan değil, gidip normal bir tercüme merkezinden de yaptırabilirsiniz. Mesela burada Münih'te Recep Dereli diye bir tane tercüme yeri var. Münih merkezde. Sadece yirmi euroya tercümeyi yapmıştı eşimin ehliyetinin. Ben kendim cahillik edip A D A S'de yaptırmıştım. elli beş euro vermiştim. Öyle yani. Böyle de bir bilgi. Yani o tercüme olmazsa ne olur? O tercüme olmazsa yani ilk bir yıl pek bir sıkıntı olacağını sanmam da yani ehliyeti değiştirme safhasına geldiğinizde ehliyet veren yer, yani Führerschein Zulassungsstelle denilen yer, orası, yani polisleri, poli, trafik tescil mi diyeyim, trafik polisi mi diyeyim artık, orası bu tercüme belgesini istiyorlar. yüzde yüz istiyor yani. Genelde yüzde doksan dokuz istiyor. Ha diyeceksiniz ki benim ehliyetim yeni tip ehliyet, uluslararası ehliyet. Öyle böyle. Ama yine de istiyorlar arkadaş. Aslında istemeyen yerler de olmuş. Bazı arkadaşlarınkini istememişler. Yeni tip ehliyette özellikle. Ama gel gör ki benden istediler. Benimkinde, benimki eski tip ehliyetti. Ama İngilizce vardı. Yine de istediler. Eşiminki yeni tip miydi? Yok, o da yeni tip değildi. Ondan da istediler. Az önce ben veda mı etmiştim ya? Şimdi veda ediyorum. Hoşça kalın.